Web programcılığı için hazırlamış olduğum proje ödevimi sunmaktayım. Projem kişisel blog olmaktadır. Kullandığım database Access veri tabanı olarak şu anda e, default sitenin ilk giriş sayfasındaki kodları gösteriyorum. Blog yazdır diye bir fonksiyonum var. Sayfa değeri tabloda blog olanları ana sayfada listelemektedir. Bu ana sayfada sadece kısa bir görüntüsü vardır. Yazının tamamını okumak için post A S P X sayfasına yönlendiriyorum. Burada da kaynak kodları görmekteyiz. Get'ten aldığım değeri request query string ile karşılayıp sorgumun içine bağladıktan sonra postun devamını buradan okuyabiliyoruz. Şimdi sayfamıza döndüğümüzde daha önce girmiş olduğum bilgisayar işletme sertifikası ile nasıl yapılır blog yazısını görmekteyiz. Bunun üzerine tıkladığımızda yazının tamamını görebiliyoruz. Sayfadaki linkler ana sayfa, hakkımızda, yazılar, iletişim, yönetim paneli. Ana sayfadaki linkten blogda yazılan tüm içeriklerin kısa bir özeti sunulmaktadır. Hakkımda kısmında ise bana ait bilgileri burada gözlemliyoruz. Yazılar kısmında ise ne kadar içerik girdiysem hepsi tam görünümde bu sayfada listelenmektedir. İletişimde de isim, adres, telefon numarası ve mesajla benimle iletişime geçebiliyorlar. En son linkim yönetim paneli. Buraya tıkladığımızda login sayfası açılıyor. Burada kullanıcı adı ve şifremi girdiğimde admin A S P X sayfasına geliyoruz. Kaynak kodu da Burada. Page to add fonksiyonunda bu kullanıcının oturup açıp açmadığını doğru şekilde açıp açmadığını kontrol ediyorum. Eğer kullanıcı oturum açmadıysa onu sisteme almıyorum. Eğer doğru bir şey yapmadıysa login'e tekrar gönderiyorum. Admin sayfasında başlık, fotoğraf ve içerik olmak üzere üç alanda bilgi girişi sağlıyorum. Altta tüm içeriklerin listelenmiş hali var. Düzenle butonuna tıkladığımda bu sayfaya ait içerik forma dolmuş oluyor. Full screen yaparak daha rahat bir şekilde <clears throat> editörümü kullanmış oluyorum. Burada çeşitli araçlar var. İstediğim aracı kullanıp yazımı zenginleştirebiliyorum. Güncelleme yapmak için bir fotoğraf seçeyim. Şuradaki yazıyı da biraz kalınlaştırayım. Şu yazının arka planını değiştireyim. Şuraya alt çizgi atayım. Güncelle dediğimde hemen şu alt kısımda kaydınız başarıyla tamamlandı uyarısını görüyoruz. Daha sonra geldiğimde yaptığım değişiklikleri ana sayfada çok rahatlıkla görebiliyorum. Hakkımızda kısmında yönetim panelinde de aynı şekilde düzenleme işlemleri yapabiliyorum. Buradan fotoğrafımı seçiyorum. Düzenlemeyi yapıyorum ve işlem gerçekleşmiş oluyor. İçeriğime başka bir veri girmek istediğimde <clears throat> daha önce indirmiş olduğum blog yazılardan bir tanesini kopyalayıp kısa bir örnek göstermek istiyorum. Buradan da fotoğrafımı seçiyorum. Sonra geri kalan yazıları Seçip text editor alanına yapıştırıyorum. Burada çeşitli başlıklar var. Onları başlık olarak full screen yapıp nitelendirebiliyorum. İşlem bittikten sonra veri girişi yapıp butonuna bastığımda az önceki girmiş olduğum yazımı sistemde görmüş olurum. Canlıya geldiğimizde de para kazandıran mobil uygulamalar yazısı hemen aktif oldu. Üzerine tıkladığımda bu yazına ait geri kalan içeriği Post A S P X'te görebiliyoruz. Kullandığım olduğu, kullanmış olduğum database'i de göstermek istiyorum. Burada iki tane tablom var. Birisi blog, birisi kullanıcı. Burada kullanıcılara ait bilgiler var. Diğerinde ise az önce girmiş olduğum yazılara ait bilgiler var. Şu ilk satırdaki bot bloğu page, yani benim hakkımdaki sayfaya ait. Diğerleri ise blog. Bu page kısmının ön değerini blog olarak işaretledim. Herhangi bir değer gelmezse blog yazısı olarak sisteme kaydetmiş olacak. Anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim.